Evet arkadaşlar, tekrar yenilenen bir video ile karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. E, bugünkü konumuz Bakara suresi yüz elli dördüncü ayet. E, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Zira onlar e, diridirler. Siz fark edemezsiniz, göremezsiniz, anlayamazsınız, e, idrak edemezsiniz anlamlarına gelen bir e, ayet-i kerime. İnşallah bu ayetin tevilini anlatacağız arkadaşlar. Ee, Allah'ın orduları yerde ve gökte orduları vardır biiznillah. Bunlardan biri de işte bu şehitler ordusudur arkadaşlar. Şehitler e, nasıl diridirler? Biz neden fark edemeyiz? Şehit olduktan sonra otomatik olarak Allah'ın e, melekler ordusu e, haricinde işte şehitler yeryüzüne işte Müslümanlara yardım edilmek için, yardımlarına koşa, koşmalar için oluşturulan bir ordu. Yalnız burada bir, kafirlere galebe çalma, kafirlere helak etme anlamında. İki, e, e, ömürleri e, uzun olan e, asker, e, vatandaş, işte insanları, canlıları koruma görevi de bir nevi veriliyor. E, vadesi dolan onun önünde engel yoktur. <clears throat> Biiznillah sebepler dairesinde ölüp gidecektir. Böyle anlatalım şöyle. Diyelim ki ben bir bölgede savaştayım ya da herhangi bir olaydayım. Uçurumun kenarındayım vesaire vesaire. E, varsayalım zehirli bir yılan, akrep ya da aslan parçalayacak, kurt parçalayacak beni normalde. Ama benim ömrüm uzun. E, burada işte birinci derecede muhafaza melekleri göre devreye giriyor. E, muhafaza meleği e, devreye giriyor. Bir de şehitler bu şekilde devreye girebiliyor. Yani burada müdahale ediyorlar. Neden? Çünkü takdir edilen kaderin e, yaratılmışlar üzerine gerçekleşmesi için. Bunu şöyle, şöyle örnekle anlatayım daha iyi anlayabilirsiniz diye. Kader e, raylardır arkadaşlar. Bildiğimiz tren rayları var ya. Raylardır. İnsan ve canlılar da işte tak, takdir edilen, yaratılan, var edilen varlıklar da bu trendir. Raylarda giden trendir. Trenin raydan çıkmaması için, yani kaderin dışına çıkmamak için görevliler vardır. Bunlardan başlıcası en birincisi muhafaza melekleridir. Daha sonra da işte şehitlerdir. Şehitler birinci derecede burada devreye giriyorlar. Özellikle şehitlerin şehit oldukları bölgede, bulundukları bölgede, örneğin iki memleketlerinde, üç aile ve yakınlarının yanlarında Ve farklı yerlerde de görevlendirilebilmeleri söz konusu. Ayrıca e, bunlar direkt Allah-u Teala'nın e, ve melekler aracılığıyla da bu konularda haberdar olabiliyorlar. Yani e, karşıdaki kişiyle alakalı nerede nasıl müdahale edileceklerinden haberdarlar. Yani bu e, ilme, bu mertebeye ulaşmış insanlardır inşallah. O yüzden de mesela cinler gibi, melekler gibi onlar da e, bizim gözümüzün göremeyeceği perdeden dolayı göremiyoruz. Oysa yanımızdadırlar. Evimizin dışında koruyabilirler. Siperden mevzide bizi koruyabilirler bir şekilde. E, bu şekilde Allah'ın izniyle e, Allah'ın orduları içerisinde yerini alıp ve e, yardımcı oluyorlar. Yani şehitlerin e, durumu böyle. Hani e, neden diri olduklarını şimdi daha iyi anlamış olduk inşallah. Yani Allah-u Teala'nın e, aslında böyle baktığımızda hiçbir şeye ihtiyacı yok ama sebepler dairesinde halk ettiği için bu da sebeplerden biridir. Yani önceleri Allah Azze ve Celle Celaluhu meleklerden ordular gönderirdi. Ama Allah'ın yerde de orduları var. Bir tanesi de işte şehitlerdir. O nedenle e, hüküm, hikmet Allah'ındır. E, Rabbim e, inşallah şehitlerimizden e, ruhlarını e, hisseden, onlara layık e, torunlar, oğullar, evlatlar, e, ümmetler, müminler olabilmeyi bizlere nasip etsin inşallah. Onlar yolunda bizler de e, aynı şekilde Rabbimize e, canımızla, malımızla e, feda olanlardan olmayı bizlere nasip etsin inşallah. Yani in, inşallah anlatabilmişimdir. Yani şehitlik böyle bir şey. Yani Allah-u Teala'nın izniyle müdahale edecekleri yerde devreye girip gerek düşmana zarar verebiliyorlar, gerekse de e, ömrü uzun, yaşaması gereken kulların korunmasında, muhafazasında e, oradan uzaklaştırma, kaçırma ya da işte gönlüne hitabeten de e, akıllarına ilhamla farklı alanlara çekerekten onları o tuzaktan, beladan, kazadan e, kurtarma e, görevlerini yapan kişilere dönüşmesidir şehitlik Allah-u Teala'nın izniyle. E, inşallah yani şehitlerle muhafaza melekleri tabiri caizse e, birlikte e, bu işi de sebepler dairesinde yürütebiliyorlar. Ama genelde e, şehitler daha farklıdır yani. Herkesin kendine ait bir muhafaza meleği vardır. Şehitler de işte bu dediğim türden olasılıklar nedeniyle de Allah-u Teala tarafından haberdar edilen e, yine melekler aracılığıyla o mertebeye ulaşmış, o ilme ulaşmış e, müminlerdir. Allah yolunda canlarını verenlerdir. İnşallah hayırlara vesile olduğumu düşünüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun.